Merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın ama çok... Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın ama çok manyak bir videoyla karşınızdayız. Osman ve nasıl ineceğimi size göstereyim bak. Bunlar neden var arkadaşlar, yorgan falan böyle yumuşak şeyler? Çünkü bak çık bir Osman. Böyle merdivenden böyle ineceğiz. Çık bir. İnemeyen arkadaşlar, inemeyen cezayı yer. Evet. Şöyle merdivenden böyle ineceğiz. Göründüğü gibi kolay değil ve ben bir saniyede bile inebiliyorum ama tehlikeli olduğu için bir daha inmeye çalışmayacağım. Çok.
Ya boynumun arkası ağrıyor ya.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ineceğiz. Oh. Neyse. Hadi Osman in. Sıra sende. Lan.
Ne yapıyorsun? Ya onu al şimdi, benim dikkatim dağıldı.
<laughs>
Aa.
Arkadaşlar.
U. U.
Hadi lan.
İnemeyene ne yapacak?
Ceza inemeyene ceza veriyoruz.
Ya of ya. Hiç sevmediğim şey böyle inmek.
Hadi hadi.
Ya korkuyorum ya.
Abi ne korkuyorsun ya? Az önce indin kendin at. Allah Allah.
Atayım mı?
Atıyorsan at.
Ya bismillah. Aa!
Arkadaşlar kendini attı. Ben de deneyeceğim lan kendim atmayı. Hayırdır?
Çok güzel ya. Kendini atmak çok güzel ama şöyle ayağını çiziyorsun.
Ah.
Çok çiziyorsun.
Ah. Ah. Huh. Huh. Buradan atayım kendimi.
Oo.
Şaka yaptım. Oradan atamam mı? Atamam.
Ben buralardan falan attım.
Buradan attın değil mi?
Aynen oradan attım işte.
Abi nasıl ineceğim?
Çok basit, at sonra şey zaten düzeliyorsun.
3, 2, 1.
Gözünü kapat da at istersen.
Bismillah, gözü kapalı olmaz. Allah! Atamadım. Kendimi, aha uçuyorum lan. Oha! Ya kafam kıpkırmızı oldu. <laughs> Ah! Arkadaşlar öldüm ya. Hadi.
Ben alıştım. Yine kendimi atacağım ben. Ne vuruyor?
<laughs>
Niye atıyorsun ya? Kesin böyle de atacak.
Atarsan var ya bir daha inmem.
Atmayacağım oğlum. Niye atayım?
Sen nereden indiydin?
Ne? Attım. Ben atmadım ki kendim.
Attın ya.
Ha,
Atayım mı kendimi?
At gitsin lan.
Ya Allah. Ah ayağımı çizdim bakın.
Arkadaşlar bunu sakın.
Görün. Sakın bence siz denemeyin. Ayağımı çok kötü çizdim. Bak göster.
Bir dakika.
Bak görüyor musunuz bilmiyorum ama. Çok kötü çizdim. Çok acıyor yani. Göründüğü gibi değil. Kıpkırmızı oldu zaten.
<laughs> Arkadaşlar bunu size belirtmek yani açık söyleyeyim, bunu dikkatli yapacaksınız, dikkatli bir şekilde yapın. Lütfen dikkatli, çok dikkatli olun. Hadi ışığı kapatsın oğlum, perde açın.
Ha doğru. Lan ayağımı çarptım. Aa!
Arkadaşlar <laughs> ayağını bir daha çarptı.
Aa!
Ayağını bir daha çarptı ya.
Aa! Aa! Öyle acıyor ki.
Neyse sıra bende zaten. Arkadaşlar abone gelirse bunun ikisi gelecek.
Aa! Aa!
Ya abone gelirse değil, 10 like gelirse bunun ikisi gelecek. 2 2.
Sence abone mi daha iyi, beğenme mi?
2. Abone daha iyi. Ama beğenme de iyi yani.
Tabii.
İkisi de olur.
Beğenme de iyi.
İkisi de olur. İkisi de olur.
Aa! Aa!
Lan.
Hadi hadi. Kaç dakika oldu bakayım dur.
Sektireceğim dur yerde.
4 dakika oldu.
Neyse.
4 dakika 50 saniye.
Başlayalım. Hadi Osman say lan. 3 saniyede ineceğim.
1, 2, 1, 1, 2, 3.
3.
Tam 4 oldu.
3. Aa! Hadi insene lan.
Şu yastığı şöyle koy da belki de popomu yine çarparım.
Ah. Arkadaşlar biz dün denedik.
Ben popomu öyle bir çarptım ki hala ağrıyor.
Arkadaşlar biz bunu dün de yaptık. Gece olduğu için video çekemedim. Kaç kere kaldık yani. Birbirimizi üste ittik, aşağı ittik.
Aynen.
Ah.
Lan!
Ah.
Oh.
Bakın dizimde yara arkadaşlar.
Atayım mı kendimi yine?
Ha?
Atıyorum kendimi yine.
At.
Ya Allah.
Bence bu sefer atmadan inersen helal olsun.
Yok atacağım ben. At. Çok güzel ama acıyor yani bir yerlerinde çok kötü acıyor. Bir ayağımı yine çizdim. Öbür ayağımı da çizdim.
Ben yapıyordum.
Of.
Lan!
<laughs> Düştü.
Lan kamera gitti. Kırıldı lan. Şaka şaka.
Kamera değil ki bu.
Telefon. Şöyle ayar gitti ya. Ha. Asık arkadaşlar. Osman say kaç saniyede yukarı çıkacağım? 3, 2, 1.
1, 2.
1 saniyede çıktım lan.
Yo, ben bir kere bir saniye. Ben
Arkadaşlar eğer buna 21 milyon abone gelirse ters ineceğiz böyle ters.
nasıl?
Aa, ters.
1 milyon.
Aynen 1 milyon abone gelirse. Gelmeyeceğini bildiğim için inmeyeceğiz.
İnmeyeceğiz.
O yüzden 1 milyon dedim. Ah. Zaten ters inmek yani
Acayip çok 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 zor olur.
çok zor değil. Yani hem çok zor hem de acayip tehlikeli, acayip korkutucu.
Hem de bayağı korkutucu.
Çok %99 tehlikeli olur. 3, 2, 1. Ah, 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 ah. Arkadaşlar kaldım, kalmadım, kaldım mı kalmadım mı?
Bizim kaç tane takipçimiz var?
Bir tane yok, bir tane değil de ya yorumlar kapalı olduğu için bilmiyorum ki ya. Ben bir 7 tane falan var.
Nereden biliyorsun?
Var biliyorum. Lan!
Acaba kaç videomuz oldu?
Bir 11 tane falan. Evet.
Ne bağırıyorsun?
Arkadaşlar az önce kaldım ve kaydım. Arkadaşlar bu video bu kadar.
Şu anda
Hiç kimse kaybetmediği için şey de olmadı.
aynen.
Ceza. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Dur, herkes bir tane ceza versin.
Virüsten iyi korunun. Virüsten ya herkes bir tane ceza versin diyor ama Osman yorumlar kapalı çocuk olduğumuz için.
Hayır hayır.
Arkadaşlar kendinize
Onu değil, biz kendimiz şimdi vereceğiz.
video uzun zaten. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir de videomuzu beğenirseniz yani beğenmeyi de unutmayın.
Beğenmeyi.
Neyse hadi görüşürüz.
Sağlıkla kalın.
Ya dediğim gibi 10 beğeni gelirse buna şey yapacağım. Bunun ikisi ve
Bunun ikisi.